Geldik. Ha bu yukarıda bir yerde yukarı bak. Ne olacak? Zaten bacaklar kapatmıyor. Havalandırması var ya. Havalandırma olacak. Temmuz ayında ise gördüğün gibi bugün Temmuz'un boz kütlesi kucağımdadır yani. Ama bir yanda da içim e, ısınmıştı, şu an serinledi. Onu da bir faydası oldu. Niyetliyiz çok şükür elhamdülillah.
İyidir ya. Hemen etkisini gösteriyor.
Birine bırakalım, diğerine de bırakalım.
Ama o eriyecek ha yolda.
Dur bakalım. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi bunu iftara yetiştirebilmemiz için ne yapacağız?
<laughs> Yoktur. Ben gelirsem çok bilgi isterim ha. Bu kadar geldim.
Şunu bu şekil battaniye sarmamız gerekir.
Kadarla geldim. Geldiğimizde getiririz abi kitabımızı beraber.
Battaniyenin içinde fazla güneş etkilemesin.
Yazmaları falan mı?